Bizler buradayız diyoruz, kendi irademize sahip çıkıyoruz diyoruz ve kendi anlayışımızla belediyelerimizi yönetmeye, halkımızla beraber yönetmeye ve bu süreci beraber karar alma süreçlerinde beraber olmaya devam edeceğimizi bir kez daha belirtmek istiyoruz. Bizler Halk Partisiyiz, halk için varız, halk için çalışıyoruz ve hiçbir gayemiz, hiçbir temennimiz, hiçbir beklentimiz olmaksızın halk için çalışmaya da devam edeceğiz. Bu süreç içerisinde doğayı da, ekolojiyi de içerisine alarak bütün tahakküm, sömürü anlayışına karşı birebir doğrudan tüm hakları savunan, insan hakları mücadelesi veren, Kürdün onurlu bir yaşam mücadelesi için aynı zamanda bu anlamda çalışma yürüten, çok dilliliği esas alan, çoğunluğu esas alan bir çalışma perspektifiyle yürütmeye devam ediyoruz. Ve bugün buradaysak eğer halkla beraber buradayız. Halk için buradayız ve tekrardan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bizler bugün bir kez daha karar alma süreçlerinde doğrudan demokratik katılıma esas alan, halkın katılımını, fikrini esas alan bir yerden bugün sesimizi yükseltmek istiyoruz.
Yani dengelemek için diğer birimlere aktarılıyor.
Biz asla ama asla kayyum gasplarına izin vermeyeceğiz. Halkımızla beraber süreçleri yönetmeye devam edeceğiz. Bizi buraya halk getirdi, halk dışında hiç kimse götüremez diyoruz. Ve bizler bir kere daha asla ama tekrardan diyorum asla kayyum gaspına izin vermeyeceğiz.
Armanca şaredariya me, pratika şaredariya me çi ne em vana binêrin. Hûn dizanin di 99 heta îro partiya me di şaredariya da gelek xizmetê mezin kirin. Rê û rêbaz ku partiya me esas digre ev e. Dibêje ku em ê bi gel ra şaredariya birêva bibin. Heta îro karê ku kirine, xizmetê ku kirine, hûn dizanin di her taxê, di her kolanê bi gel ra peyivîne, bi gel ra em bêjin ji gel pirsîne gor wî xizmet bikaranîne. Piştî 8 sala ev em bêjin talan ku çêbûye, dijî vî talanê jî dîsa ana 6 mehe, 7 mehe şaredariyê me, partiya me em bêjin gel îrada xwe beyan kiriye, di vî 6-7 mehê de xizmetê gelek mezin hatin kirin. Di gor van em bêjin deynê ku li şaredariyê me re hiştin, di gor vî şert û mercê xirab jî dîsa zî em bêjin meclisê me, hevserokê me, partiyê me bi her awayî xizmetê gelê xwe danin. Di vir şûnda zî ew ê xizmetê gelê xwe dabin. Ji vir şûnda eger nêzikatiya wan kî bi vî rengî hebe em ê dîsa qebûl nekin. Ji bo Mêrdînê, Batmanê, Xelfetiyê jî em ê her tim bertekê xwe nîşan bidin, vê bêhiqûqiyê em ê qebûl nekin. Ji bela ku îrada gel ser her tiştê ye.
Ji bo wê em dibêjin ji vir şûnda em ê xizmetê gelê xwe da bin. Em ê her meh herî hindik dîsa civînê xwe meclisê em ê tax bi tax bi gelê xwe re bikin, ji gelê xwe bipirsin. Pirsgirêkê gelê me çi xizmetê dixwaze em ê bi hev bişewirin, gor wî em ê meclisê xwe bikar bînin.